Merhabalar, Roblox Studio dersinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere fonksiyonları göstereceğim. Fonksiyonlar aslında lokal olarak ve global olarak ikiye ayrılır. Peki global fonksiyonlar nedir? Fonksiyon mesela D D. Mesela siz buraya parametreler koyabilirsiniz. Tabii gerekli durumlarda. Ve aynı zamanda global olmayan ve bağlı olan fonksiyonlar vardır. Yani olarak böyle. Peki bunlar arasındaki fark nedir? Bunlar normal içinde script ve lokal script içinde farkları yoktur aslına bakarsanız. Bunların farkı modül scriptlerde olur. Ama şöyle diyeyim, fonksiyonlar globaldir, lokaller ise anadır. Sadece script içinden. Peki fonksiyonları nasıl kullanırız? Örnek olarak bir fonksiyon oluşturduk ve d diye. Print x d t t. Sonra da d d ve iki yere şey. Böyle yaptığımızda gördüğünüz üzere output'a T T'yi yazdırdı. Peki parametrelerle yaparsak nasıl olur? Y, Y yapalım. Ve buraya yenilelim. Bu sefer parametre olmazsa gördüğünüz üzere hata verecektir. Ya da nil. Eğer bir parametre verirsek mesela merhaba. Gördüğünüz üzere merhaba. Peki fonksiyon acaba bunun için mi kullanılır? Tabii ki hayır. Fonksiyon kısaca kısaltılmış scriptlerdir. Örnek olarak bir parça yaratalım bununla. Local part instance new part workspace, ondan sonra part nokta size eşittir vector üç nokta new five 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 part nokta position, aslında çok yani sıfır sıfıra spamlansın. Part nokta color eşittir color three from R G B iki yüz elli beş sıfır sıfır. Şimdi böyle yaptığımızda gör, aynı zamanda unutuyoruz mesela part nokta name eşittir y y. Şu an gördüğünüz üzere base path'teyiz ve önceki videonun kanal tıklar. Ve gördüğünüz üzere çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bir parça spamlandı. Özellikleri yazdığımız gibi. Ya da örnek olarak return nasıl çalıştırılır? Mesela örnek olarak return y, bir tane value'ye dönmek istiyorsunuz. O zaman return y y.
Ondan sonra print merhaba. İyi öyle çalıştığımızda gördüğünüz üzere merhabayı yazdırdı. Buraya sadece print buraya koymadık. Y'ye dön direkt. Yani kısaca Y'ye döndü. Return ne anlama gelir? Return direkt dönmek, yani kısaca ne- neye alacağı anlamına gelir. Fonksiyon çalıştığımızda direkt merhabayı alacaktır içindeki. Örnek olarak T T yaptığımız ise gördüğünüz üzere T T'yi alacaktır. Eğer print'i silersek göreceğiniz gibi çalıştığımızda hiçbir şey printlemeyecektir. Bugünlük dersler bu kadardı. Modül script derslerinde size fonksiyonları biraz daha ayrıntılı göstereceğim. Ama bu kadar mesela şu anlık yeter. Bir sonraki derste muhtemelen P K ya da başka bir fonksiyonu göstereceğimdir. İyi oyunlar, iyi kodlamalar.